Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar. Yorumlarınız çok iyi gidiyor. Çok teşekkür ederim. İnceliğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok az kaldı arkadaşlar. Belli bir yere kadar bir ivme kattık kanala. Az kaldı. Sabrınızı rica edeceğim. Ama yorumlar devam etmeli. Yorumlar ve beğeniler arkadaşlar. 1000 beğeni, 1000 yorum olarak YouTube bunları daha iyi yöne doğru aktif ediyor. Bir ricam olacak sizden. Emoji koymadan bir totem yapalım mı? Bu hem sizin ilişkinizle alakalı toteminiz olsun hem aynı anda kanalla ilgili de toteminiz olsun. Olur mu? Şu an itibariyle yeni totemleri başlatıyoruz. Bu da nedir? Aklınızdaki kişiyle ne olsun istiyorsanız, küs ayrı dargınların barışması, gelgitli enerjilerin düzelmesi, ilişki belli bir yerde bir ivme kazanması, kapanan sosyal medyalar engellerinin açılması gibi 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 her neye niyet ediyorsanız onunla ilgili totem yapın arkadaşlar ve kelime totem ve hem dediğim gibi aynı anda her biriniz bir toteme katılmış oluyorsunuz. Bu önemli, kolektif, aynı zamanda da kanalı desteklemiş oluyoruz. Emoji koymayalım arkadaşlar. Emojiyi yorum olarak çok kabul etmiyor YouTube ama ben size şunu söyleyeyim. Ben zaten orada yazdığınız kalpleri görüyorum. Çiçekleri görüyorum arkadaşlar. Onlar bende zaten saklı, merak etmeyin. Ama şu an itibariyle şöyle yapalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili neyi niyet ediyorsanız bir hayalini kurun. Videoya izlemeye başladığınızda da her birimiz onar adet totem yazalım arkadaşlar. İlişkinizin düzelmesi ya da dediğim gibi ne bekliyorsanız evrenden onlar için şu an itibariyle videoya denk geldiğiniz saat diyorduk. Bugün itibariyle bunları totem olarak değiştirdim arkadaşlar. Bugünden başlıyoruz. Her birimiz totem yazacağız. Neyi istiyorsanız onunla ilgili konularda. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Onar dediğimiz zaman her birimizde hem aklımızdaki kişiyle alakalı niyetleriniz ve dualarınız olarak kabul edin. Arzularınız olarak kabul edin daha doğrusu. Ve aynı zamanda da kanala destek olmuş olur. Olur mu? Her birimizden onar adet. Bakın çıkacağız arkadaşlar buradan. Bugün çok daha iyiyim. Çünkü bir şekilde kırılma noktalarında yukarıya doğru ivme kazanmaya başladı.
Beni mutlu ediyorsanız, ediyorsunuz arkadaşlar, siz de mutlu olun. Çok istiyorum biliyorsunuz. Bir de videoları çok kısa çekiyorum arkadaşlar. O nedenle lütfen videonun bir yerinde kesme yapmadan sonuna kadar izleyin diye rica etsem olur mu? Bakın bugün güzel bir gün diyeceğiz. Güzel bir günle başlayacağız totemlerimize. Her birinizden 10 adet totem yazın. Yanına bir şey yazmanıza gerek yok. Zaten kanalımın başından beri biliyorsunuz totem olarak devam ediyordu. Ama her birinizde totem diye 10'ar adet olduğu zaman yıkacağız bu barajı. Yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli. Dostluğunuz çok önemli ve inceliğiniz çok önemli arkadaşlar. Evet, an itibariyle aklımızdaki kişinin arkadaşlar bir hayatında ne oluyor, o ne durumda onu okuyalım. Peki siz bugün bu durumdasınız, mutsuzsunuz ya da üzgünsünüz, kırgınsınız. O ne durumda? Daha sonra da pişman mı diye soralım mı? Uzun zamandır yapmadığım bir açılımda. Abonelerden çok rica geldi. Zaten mümkün olduğunca sizin arzularınıza göre zaten açılım yapıyorum arkadaşlar. İhtiyaçları karşılayabilmek açısından. Pişman mı Nermin Hanım? Hiç mi üzülmüyor diyorsunuz? Hadi bakalım. Önce o ne durumda? Daha sonra da pişman mı diye soracağız arkadaşlar. Hadi bakalım aklımızdaki kişi ne durumda? Bugün aşkı çağıracağız. Değil mi? Aşkı, tutkuyu çağıracağız bugün aşk kartlarımızla. Başlayalım alev alev. Evet, aklınızdaki kişinin arkadaşlar şu an gündeminde yanıldığını söyledi. Ve yanıldığım konular benim şu an kafese kapatılmamı ve hayata dair kendimi iyi hissetmememi, zihinsel düşüncelerimi şu an etkiliyor, iyi değilim dedi. Yanıldığını söylüyor arkadaşlar. Hiçbir şey gördüğüm gibi değilmiş ve bundan dolayı da şu an kendimle yüzleşmem gerekiyor. Kendimi kafese kapatılmış gibi hissediyorum, iyi değilim ve kendimle iç hesaplaşma yapıyorum şu an içinde de. Affetmek ve hoş görmek, bağışlanmak. Evet, kendimle yüzleşiyorum ise yüzleştiğim zaman da bağışlanmak istiyorum diyor. Evet, hadi bakalım daha gündeminde değil mi? Pişman mı diye soracağız. Burada sanki bir kısım böyle bir şifre verdi. Evet, bağışlanmak isteyecek aklınızdaki kişi. Neden? Neden? Çünkü vuslat özlemini çekiyorum dedi. Evet, özlemini çekiyorum. Buraya kadar da arkadaşlar aklınızdaki kişi yanıldım diyor. Bakın yanıldım. Şu an kendimle yüzleşiyorum. Yaptığım hatalar var. Kesinlikle ve af etmesini beni isteyeceğim. Çünkü ben onunla olmak istiyorum. İçten içe vuslat istiyorum onunla dediği birinden bahsediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Şimdi bakalım Şu gündem enerjisine ne durumda kısmında evet yanıldım. Aslında öyle bir enerjiydi ki o diyor ve ben ondan kaçtım. Bakın çok arzuladığı bir enerji. Hayatta çok başarılı olan, her anlamda yetkin olan birinden bahsediyor. Ve ben ondan kaçtım diyor arkadaşlar. Bakın orada biraz yetersizliği, biraz ilişkiye bakışı, yanıldım dediği durumlar aslında kaçması. Şu an bakın gündeminde arkamı döndüm gittim ama kafese kapatılmış hissettim kendimi. Kapana sıkıldım diyor, sıkıştım orada. Yalan söyledim, evet. Kaçtım, sorumluluk alamadım. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumları araya soktum. Herkes ilişkisinin durumunu biliyor arkadaşlar. Şu an yüzleşiyorum, bakın yüzleşiyorum. Hala neden böyle yaptım, nasıl böyle yaptım, ne yapmam lazım bunu bilmiyorum. Sadece korku yaşıyorum, İkilemlerdeyim diyor arkadaşlar. Bağışlanmak isteyecek çünkü batabileceğim kadar dibe battım diyor arkadaşlar ve bu döngü sonlanmalı. Daha da batacağım bir yer yok diyor kişi gündeminde. Vuslat demişti. Şu an o kadar çok istiyorum ki ona kavuşmayı. Kendimle bile kavga ediyorum diyor. Neden böyle yaptım, nasıl böyle yaptım dedi arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi ne durumda dedik. Biraz bir şifre verdi aslında bize, değil mi? Şimdi de durumunu okuduk. Hadi bir odaklanabilir miyiz? Benim kolektifim, danışanlarım, abonelerim, yorum yazan elleriniz, her anlamda hepimiz şifa bulalım, olur mu arkadaşlar? Hadi bakalım, pişman mı? Aklınızdaki kişi size yaşattıklarından kaynaklı pişman mı gerçekten diye soracak bir odak bekliyorum. Evet, pişman mı? Şu anda sıradan bir hayat yaşıyorum. İyi değilim. Beklentim de yok hayattan dedi. Çünkü deneyimlediğim bazı olaylar var şu an için. Kaçtım. Daha önce de zaten ilişkiden kaçmıştım. Yaşananlar üzerinde şu an sınanıyorum. İyi değilim dedi. Yaptıklarımın bedelini ödüyorum. İyi değilim diyor. Arkadaşlar ne yapacağımı da bilmiyorum. Ruhsal bir dengemi sağlayabilmem lazım. Önce zihinsel gelgit yaşıyorum. Seninle ilgili konularda yüzleştiğim zaman evet hatamı anlıyorum. Ve pişmanlık içerisindeyim. Herkes totemleri yapabilir mi? Sadece totem yazın arkadaşlar. Bakın pişman mı Nermin Hanım? Üzülüyor mu? Gerçekten ben bu durumdayım, o mutlu mu derseniz arkadaşlar pişmanlık kartımız geldi. Pişman mı sorusunun %100 arkadaşlar çoğunuza uyumlanır biliyorsunuz ama her birinizi okumaz. Her biriniz ilişkinizle bana ne katıyor derseniz bireysel danışmanlık almanız lazım. Bunu her zaman söylerim. Arkadaşlar almak isterseniz de shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bakın burada dedi ki, özellikle gösteriyorum arkadaşlar kartları, neyi seyrettiğinizi, neyi dinlediğinizi bilin diye. Bakın ne dedik? Batabileceğim kadar dibe battım dedi.
Pişmanlık içerisindeyim diyor. Üzüntü ve mahcubiyet karışımı yaşıyorum. Geçmişteki bir davranışımdan veya eylemimden pişmanım. Peki hangi kartın altına geldi gördük mü? Bağışlanmak, af isteyecek. %100 pişman birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi %100 pişman diyelim. Şu anda sadece özgüveni yok kendine, güçsüz hissediyor kendini. Korkularımı yenmem lazım. Seninle ilgili konularda hem fiziksel kendime güvenim gelmesi lazım. Aynı zamanda da manevi bir güce ihtiyacım var. Kontrolü ele alacağım. Çünkü seninle vuslatı yaşamak istiyorum. Sadece kendimle savaşıyorum şu an dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bu kadar %100 çıkan bir pişmanlık okuması da zannediyorum yapmamıştım arkadaşlar. Devam edelim mi? Pişman mı? %100 pişman birinden bahsediyoruz kolektifte. Evet, şu an bir ileri bir geri geliyorum çünkü iyi değilim. Sıradan bir hayat yaşıyorum. Onu da yaşamak istemiyorum. İleriye doğru bakıyorum. Seninle ilgili konularda yeni yeni yeniden güneş enerjileri, sıcacık şeyler olsun. Kaçtım ama geri geleceğim. Biraz zaman olmalı çünkü kaçışım hoş bir kaçış değildi diyor arkadaşlar. Onun için her an böyle bir arayayım bir sorayım gibi değil. Bayağı böyle bir ilişki çok tek düzede, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim ben size, sizin çok canınızı acıtan bir ayrılık veya küslük yaşıyorsunuz şu an. Bundan kaynaklı da aslında kaçışı gidişi sıkıntı sizi üzmüş çok fazla. Yalanlar, dolandan, arkadan iş çevirmeler gibi alın. Onun için ikilemlerdeyim. Evet, pişmanım. Seninle bazı şeyleri evet tekrar toparlamak istiyorum ama zaman olmalı. Çünkü ikilemlerden çıkmam lazım. Çünkü gelirsen bir daha kaçmamam lazım ya da yalan söylememem lazım. Aranızda böyle konuşmalar geçtiyse arkadaşlar, birkaç kez de bu döngü yaşanıyorsa kişi çok farkında olduğu için diyor ki keskin çizgiler var. Net olarak söylemem gerekirse çok pişmanım. Bakın çok pişmanım. Bununla alakalı somut adımlar atıp sana pişmanlığımı belirtmeli, üzüntümü belirtmeliyim, bağışlanmak istemeliyim, beni affet. Arkadaşlar müthiş, müthiş, müthiş. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler kolektif okumadır. Çoğunluğunuzu okur. Çok fazla pişmanlık enerjisi içerisinde onun yerinde olmak istemezsiniz. O kadar pişman arkadaşlar. İstemezsiniz derken ondan bahsediyorum aslında. Evet, somut adım atacağım ve özellikle de vuslat konusuyla alakalı böyle fikirsel kendiyle de kavga eden bir enerjiyle gücümü toparlayacağım, seninle olacağım diyor. Çok pişmanım çünkü seninle güzel vakitler geçirmek beni hayata bağlayan durum dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Pişman mı? Tabii ki pişman diyoruz arkadaşlar ve devam edelim. Aşk.
Evet, müthiş, yapın totemleri. Sadece totem yazın yeter arkadaşlar. Bu sizin bir anlamda hem kanala hem kendi ilişkinizdeki totem olarak alacaksınız bunu. Her biri aynı anda işleyecek bir mekanizma zaten. Ve diyor ki aklınızdaki kişi gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duyguları sana karşı hissediyorum dedi. Öfkeliyim, öfkeliyim, yapmamam lazımdı. Yaptım, arkandan iş çevirdim, yalan söyledim, söz verdim, tutamadım. Ya da işte üçüncü durum dediğimiz aile durumu, iş durumu vesaire, bunlardan kaynaklı seni ihmal ettim. Bugün kendime çok öfkeliyim. Diyor ki arkadaşlar kendime kızgınım, seni incittim diyor arkadaşlar. Gördük değil mi? Tabii ki pişman birinden bahsediyoruz. Hatta şu an size gelmek, sizinle olmak, durumu toparlamak adına size bir yolculuktan bahsediyor. Size gelmek her an açılan kapılar olarak alabilirsiniz. Pişmanlığını anlatmak için. Ama diyor ki burada öyle şeyler oldu ki sana gelip durumu anlatmam lazım, toparlamamız lazım. Bu ayrılık bana hiç iyi gelmedi dedi arkadaşlar. Evet, sırt döndüm. Kaçtım, gittim, araya mesafe koydum. Ama senin istediğin gibi bir ilişkiyi oluşturamadım, somut adım atamadım gibi konularda bu iyi gelmedi bana. Bundan dolayı zaten senden bağışlanmak istiyorum diyor şu an için arkadaşlar. İçine dönmüş, bakın içime döndüm pişman mı sorusunun cevapları. İçimdeki şeyleri keşfetmeye çalıştım. Gayemi de anlamaya çalışıyorum. Gittiğim bütün yolların aslında kendimle olan sıkıntılarımdan kaynaklı olarak hep bana döndüğünü fark ettim. Bu nedenle önce doğru yere, doğru zamana, yani kendi içime döndüğümde fark ediyorum. Seninle olmam lazım. Çatışmalar zaten benden kaynaklı çıkıyor. Güçsüzüm. Evet, bu gücümü toparlayacağım. Seninle güzel zamanlar geçireceğim. Benim içsel dönüşüm içerisinde bana ruhum bunları söylüyor dedi. Arkadaşlar aklınızdaki kişi pişmanlığı görüyoruz değil mi? Evrenin bir zamanı var arkadaşlar, bekler. Her zaman söylerim değil mi? İlahi adalet yerini bulsun, sürekli bu kelimeyi kelime olarak da söylemiyoruz. Bir duyan var. Söyledik, bitti. Bir kere söylediğiniz zaman arkadaşlar aynı anlam ifade ediyor. Onun için duyan var. Biliyoruz değil mi? İnançlı insanlarız. Onun için aklınızdaki kişi pişman mı derseniz %100 pişman derim. Başka da hiçbir şey söyleyemem arkadaşlar size. Bakalım şöyle beşer kart, şöyle aşk kartlarından pişman mı enerjisine bir devam edeceğim. Size çok tutkulu. Nereye geldi? Aşk. Hem aşk hem tutku var arkadaşlar size karşı şu an. Mum gibi eridiğini, öfkelendiğini, kendinden hatta soğuduğunu ve mutsuz olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Her an gelebilir. Bir gizli gizli Size karşı bir yolculuk, bir adım atmak, bir eylem, bir yazma, engel varsa kaldırma. Evet, bunları çok istiyor pişmanlığını dile getirmek için. Hatta sizinle ilgili konularda da ayrılık enerjisine benim hayatımın bütün renkleri gitti diyor. Evet, eğer beni bağışlarsan, affedersen tekrar renklenebilir benim hayatım. Bunun hayalini kuruyorum. Çünkü biz seninle çok fazla uyumluyuz diyor arkadaşlar. Ama şöyle alın, evet uyumluyuz. Bazen canımızı sıkıyoruz. Daha çok ben seninkini sıkıyorum ama ikimizin ortak enerjisinde sen de benim canımı sıkıyorsun. Ama burada birbirinize olan şık duruşunuzu, aslında birbirinize ne kadar yakıştığınızı söylüyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi pişman mı? Tabii ki pişman. Peki bu durumda siz ona ne söylüyorsunuz? Bakalım. Değirmen. Bunları öğütüp öğütüp benim önüme getirme. Hep aynı şeyleri <laughs> yapıyor diye olabilir misiniz arkadaşlar? Evet, artık yolunu ve yönünü belirle. Madem bugün bu kadar üzülüyorsun, mum gibi eriyorsun, kendine öfkelisin, o zaman oku ve yönü bu konuyla alakalı, bizle alakalı düzeltmeye doğru çevir diyorsunuz arkadaşlar. Gizli olmasın bir şeyler. Madem bir şeyler yaşayacağız, böyle istiyorsun, düzeltmek istiyorsun. O zaman bana bir şeyleri anlat. Böyle geride suskun durma diyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu artık bu durumun toparlanması, güzelleşmesi ve bunu kutlayalım diyorsunuz. Buna inanmak istediğinizden de bahsettiniz ve dediniz ki bütün çözüm anahtarları sende diyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye müthişsiniz. Müthiş bir senkronize halinde kelimeler, değil mi? Aklımızdaki kişiye madem pişmansın bunları yap diye önerilerde de bulunuyoruz aslında. Yine yolu kişiye biz gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın, çözüm anahtarı sen de o kapıyı yine açacaksan sen açacaksın. Çünkü yaptığın yanlışlıklar var. Ya onların bir bedelleri ödenmeli, değil mi? Ya da sorumluluk almalı diyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir okumaydı, keyifli de okudum arkadaşlar. Ama lütfen 1000 beğeni, 1000 yorum, birkaç gün daha devam edeceğiz arkadaşlar. O nedenle hassasiyetinize, inceliğinize, ruhunuza, yüreğinize biraz dokunabildiysem bunu sizden rica ediyorum. Birkaç gün daha devam edeceğiz. Emoji koymadan sadece kendi durumunuzla alakalı dileğinizi dileyin ve totem yazın. Her biriniz 10 adet totem yazın. Hem kanalla ilgili durumlar olsun hem sizin ilişkinizle alakalı şifanız olsun diyorum arkadaşlar. Evet, ama okuma bireysel değil, kolektif. O nedenle ilişkinizle alakalı danışmanlık almanızı her zaman öneriyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Güzel bir okumaydı, keyifli de okuduk. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Totemler unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Bütüne şifa olsun.